Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Suretul Fecr. Fecr suresi Mekkiyetun Mekkidir ve yeselesune ayeten 30 ayettir. Surede peygamberlerin peygamberlere karşı çıkan ilahi mesajı reddeden toplulukların başına gelen felaketlerden söz edilmektedir. Aynı şekilde insanların farklı şekillerde sınandığından, imtihana tabi tutulduğundan ve kıyamet günü insanların durumlarından söz edilmiştir bu surede. Okuyalım. Vel fecr. Fecre yeminler olsun. Fecr demek tan yerinin ağarması şeklindedir. Tan yeri ağardığı zaman her şey görülür. Dolayısıyla yeni bir hayatın başlangıcıdır. Yani bir nevi tekrar dirilmeyi ifade etmektedir fecr zamanı. Evet, fecre yeminler olsun. Başka veleyalin aşrin. 10 geceye yeminler olsun. Genellikle bu 10 geceden murat Zilhicce'nin ilk 10 gecesi kastedilmiştir. Veleyalin aşr 10 geceye yeminler olsun. Başka ve şef'i vel vetr. Şef demek, vetr demek, şef demek, çift demek, vetr demek, tek demek. Yani çift ve tek bunlara yeminler olsun. Maksat ne kadar mevcudat varsa hepsine yeminler olsun. Tabii ki şef ve vetre ilgili farklı yorumlar da yapılmıştır. Şef çift namaz, işte vetr tekli namaz, şef işte e, kurban bayramı günü, işte vetr ise arefe günü farklı yorumlar yapılmış. Ancak şef çift, vetr ise tek, yani bu şekilde yorumlamak daha ağır basmaktadır. Yani kainatta ne varsa ya çifttir ya da tektir. Dolayısıyla bunların tamamına yeminler olsun. Böyle bir yorum daha doğru olduğu ifade edilmektedir. Ve leyli ize yesr. Geceye yeminler olsun. İze yesr. Akıp giden geceye. Tabii ki bu gecenin de Zilhicce'nin gecesi veyahut da ve leyli ize yesr Kadir gecesi olduğuyla ilgili farklı rivayetler yer almaktadır, kaynaklarda yer almaktadır. Ancak buradan da yani gece bildiğimiz mutlak gece anlamını murat etmek daha uygundur. Yani bütün gece murat edilmiş. Ve leyli ize yesr akıp giden geceye. Bu herhangi bir gece değil de genel anlamda bildiğimiz gece. Yani herhangi bir günün, herhangi bir zamanın değil. Böyle bir anlam vermek daha uygun diye ifade edilmektedir.
Hel fi zâlike kasamun lizî hicr. Hel fi zâlike kasamun lizî hicr. Bunlarda yani akıl sahibi insan için, lizi hicr demek akıl sahibi insanlar için, insan için bunlar yemin edilmeye değmez mi? Yani bunlar sıradan şeyler değil. Biz neye yemin ettik? Fecre yemin ettik, on gece yemin ettik, çifte, tekeye yemin ettik. Yani bunlar akıl sahibi insan için yemin edilmeye değmez mi? Veyahut akıl sahibi insan bunlarla yetinmez mi? Bunlarla ikna olmaz mı? Hicr demek engelleyen manasındadır. Akla bu isim verilmiştir. Zira akıl insanı kötü davranışlardan, çirkin davranışlardan engellediğinden dolayı kendisine hicr denilmiştir. Elem tara keyfe feale rabbuke bi'ad. Elem tara görmedin mi? Bilmedin mi? Keyfe feale rabbuke bi'ad. Rabbin Ad kavmine neler yaptığını bilmedin mi? Görmedin mi? İrame zâtil imed. Sütun sahibi olan İrem. İrem demek Ad kavminin atası demek. O İrem ki zâtil imed yani sütun sahibi. Sütun sahibinden maksat ya bunlar uzun boylu, hani malum kaynaklarda bunlar çok uzun boylu oldukları ifade edilmektedir. Veyahut sütun sahibinden murat bunlar görkemli şehirler kurmuş idiler. Ondan sonra muhteşem evleri vardı, muhteşem mekanları vardır, bağları, bahçeleri vardı. Bundan da ibaret, bundan murat bu anlam olduğu ifade edilmektedir. Elleti o İrem ki lem yuhlak misluha fil bilad memleketler içerisinde bunun bir benzeri yaratılmamıştı. Yani dediğimiz gibi yani muhteşem bahçeleri vardı, muhteşem evleri vardı. Veya dediğimiz gibi bunların yani bu Ad kavminin bir benzeri yaratılmamıştı. Ne konuda? Hem uzunlukta hem güçlülükte. Bunlar hep çok güçlüydü, çok kuvvetliydi ve çok uzun idiler. Bunların bir benzeri yoktu. Ya veyahut onların şehirlerinin bir benzeri yoktu. Aslında ikisini de murat etmek mümkündür. Hem bunlar çok uzundu, çok güçlü, çok kuvvetli, hem de yaşadıkları şehir de mükemmel bir şehirdi. Yani binaları mükemmeldi, şehirleri mükemmeldi, çok güzel bahçeleri vardı, çok güzel e, araziye sahip idiler. Bunların böyle bu nimetlere benzer başka kimse yoktu o dönemde. Bunların sahip oldukları nimetlere başka kimse sahip değildi o dönemde.
İşte Rabbin bunlara neler yaptığını görmedin mi? Başka ve semudellezine ve Semud kavmine yaptıklarını. O Semud ki yani elem tara keyfe feale rabbuke bi'ad, bir de ve Semude yaptıklarını. O Semud ki ellezine, o Semud ki cabus sahra bil vad, ne yaptılar? O vadide ne yapıp o büyük kayaları oyup şehir kuran Semud. Cebu demek oymak demek. As-sahra kayalar demek. Kayaları, büyük kayaları oyup ne yaptılar? Bunlar ev yaptılar. Çok kuvvetli idiler. Ve dağları ne yapıyordu? Dağlardan o büyük kayaları oyup kendilerine mesken ediniyorlardı. İşte Rabbim bunları da ne yaptı? Bunları helak etti. Başka ve firavune zil evtad. Yüce Allah yani Rabbin Firavun'a neler yaptığını görmedin mi? O Firavun ki zil evtad, kazık sahibi Firavun. Tabii ki kazık sahibinden maksat insanları işkence ederken dört kazık çakıp ellerini, ayaklarını bağlıyordu. Bunun için kendisine kazık sahibi denilmiş. Veyahut o kadar çadırları vardı ki binlerce askeri çadırı vardı. Yani böyle çadırlar için hani kazıklar çakılıyordu. Yani binlerce çadır kuruyordu. Muhteşem büyük bir ordusu vardı. Dediğimiz gibi ya azap, yani insanları işkence ederken ne yapıyordu? Kazık çakıyordu veyahut bu söz Firavun'un çok güçlü, çok ihtişam sahibi olduğu, çok itibar sahibi olduğunu ifade eden bir kavramdır. Evet, o Firavun ki zil evted kazık sahibiydi. İnsanları ya bu şekilde azap ediyordu ya da çok güçlüydü. Ne yapıyordu? Binlerce çadırı vardı, binlerce askeri vardı, muhteşem ordusu vardı, çok gücü vardı, ihtişam sahibi biriydi. Evet, bu anlamları murat etmek mümkün. Ellezine bunların tamamı yani Ad, Semud, Firavun tagav fil bilad, yani ülkelerde, memleketlerde fesat çıkarttılar. Yani tuğyanlık yaptılar, tuğyanlık yaptılar. Fe ekseru fiyel fesat, orada çokça fesatlık yaptılar. Hadlerini aştılar. Evet. Fasabbe aleyhim rabbuke savta azab. Yüce Allah onlara kamçı gibi azap yağdırdı. Aslında savta azap, azap çeşidini ifade etmektedir. Savta azaptan maksat türlü türlü azaplar kendilerine gönderdi Yüce Allah. Yani peş peşe Yüce Allah cezalandırdı ve şiddetli bir şekilde cezalandırdı. Yani savt azaptan maksat budur. Yani savt azap demek Yüce Allah onları böyle sürekli peş peşe cezalandırdı ve o azap sıradan bir azap değildi. Şiddetli bir azapla Yüce Allah onları cezalandırdı.
İşte bunlar yemindi. Allah yemin etti. Vel fecr dedi, ve leyalin dedi. Bu yeminin cevabı nedir? Şudur. İnne rabbeke lebil mirsad. Muhakkak ki senin Rabbin gözetleyicidir. Her şeyi görüyor, her şeyi biliyor ve hiçbir şey Yüce Allah'ın ilminden, bilgisinden kaçmaz. Herkese hak ettiğini eninde sonunda verecek. Evet. İnne rabbeke lebil mirsad. Rabbin muhakkak ki gözetleyicidir. Şimdi Yüce Allah bakın dedi ki, buyurdu ki Ad kavmine neler yaptığını görmedin mi? Yani bu ifadeler de şunu anlatıyor. Mekkeliler aslında Ad kavminden, Semud kavminden, Firavun kavminden haberdar idiler. Bu olayları duymuştular. Dolayısıyla Yüce Allah bunları uyarıyor. Mekkelileri uyarıyor. Onların başına gelen musibetler sizin başınıza gelmeden önce tövbe edin. Evet, bu uyarı yaptıktan sonra Yüce Allah insanın böyle azmasına sebep olan bazı davranışlardan söz edecek bu ayetlerde ve iyi ve kötü insanın akibetlerinden Yüce Rabbim söz edecektir. Okuyalım. Fe emmel insanu, insan tabii ki burada maksat insandan maksat inansız insan, kafir insan. Kafir insan ve bu davranışı yapan insanı da içine alır. Fe emmel insanu, insan İzâ mebtelâhu rabbuhu, Rabbi onu sınamak için fe ekremehu, ona ikramda bulunduğu zaman ve na'amehu, nimet verdiği zaman feyekulu rabbi ekremen, Rabbim bana ikramda bulundu der. Yani bir sınav icabı Allah ona mal veriyor. Bu bir imtihan olarak, bir imtihan vesilesi olarak kendisine bu nimeti veriyor ki insan ne yapsın? O parayla, pulla, malla, mülkle şükretsin, insanları, ihtiyaç sahiplerini gözetsin diye Yüce Allah bu nimeti veriyor. Buna verdiği zaman tamam benim itibarım var, bana Rabbim ikram etti. Ve emme ize mebtelahu, yine Yüce Allah bir imtihan gereğince sınadığı zaman fakadara aleyhi rizkahu, onun rızkını daralttığı zaman feyekulu rabbi ehanen, Rabbim ne yaptı? Bana önem vermedi. Beni Rabbim önemsemedi der insan. Aslında bu söz Mekkeliler daha doğrusu bunlar şunu diyorlar. Mesela Allah Resulü kendilerine bakın iman edin.
Yoksa başınıza bir azap gelecek dediği zaman hayır diyorlar, gerek yok. Bakın biz mesela iman etmiyoruz ve Yüce Allah bize bol bol nimet veriyor. Bak durumumuz iyidir. Onlar zannediyorlar ki e, mal sahibi olmak, işte itibar sahibi olmak Yüce Allah'ın sevgisinin alametidir. Allah Celle Celaluhu buyuruyor. Hayır diyor, bu düşünceniz yanlıştır. Yani böyle mal sahibi olmanız bu sizin Allah katında böyle kıymetli olduğunuzu göstermiyor. Ve hatta insanın fakir olması bu hak katında efendime diyeyim önemsenmediğiniz anlamına gelmesin. Hani fekulu rabbi ehanen, Rabbim ne yapmadı? Beni önemsemedi. Hayır, Allah bu böyle bir anlam yok. Allah sınamak için bazen insana ne yapmıyor? Mal vermiyor, mülk vermiyor. Neden? İnsan azıtmasın diye, günaha girmesin diye, haram haram işlemesin diye Yüce Allah bazen insana mal vermez, mülk vermez. Kelle işte diyor Allah, bu yaptığınız yanlıştır. Siz belle tukrimunel yetim. Yetime ne yapmıyorsunuz? İkram etmiyorsunuz. İkramda bulunmuyorsunuz. Ve la tahadduna ala ta'amil miskin ve aynı şekilde yoksulu yedirmek için birbirinizi ne yapmıyorsunuz? Teşvik etmiyorsunuz. Tahaddune teşvik etmek. Yani miskine, fakire, fakir fukaraya ne yapmak için yedirmeye birbirinizi teşvik etmiyorsunuz. Yani bu düşünceniz yanlış. Yani birinin parası vardır diye bu itibarlıdır, Allah katında saygındır. Birinin parası yoktur diye Allah katında bu önemsizdir anlamına gelmez. Bu yanlış. Zaten siz sevilmediğinizin hak katında kıymetinizin olmadığının belirtileri var diyor Allah. Yetime ikramda bulunmazsınız. Bu konuda birbirinizi teşvik etmezsiniz. Başka? Ve te'kulûne turâfe, mirası yersiniz. Nasıl eklellemme? Nasıl yersiniz? Böyle hiç dikkat etmeden, yani hak hukuka riayet etmeden. Aslında eklellemme ifadesi el eklullem demek, yani insanın önünde bulunan her şeyi yemesi. Yani mecazen helal harama dikkat etmeden her şeyi yemek anlamındadır. Siz mirası yani helal haram demeden yiyorsunuz. Size ait olmayan, haram olan, başkasına ait olan malı, mülkü yiyorsunuz. Evet, mesela diyelim ki başkalarının mirası kalmış. Ne yapıyorsunuz? Siz onları zorla yiyorsunuz. Ve tuhibbunel mâle, malı seviyorsunuz. Hubben cemmen. Aşırı şekilde seviyorsunuz malı. Kelle, bu yaptığınız yanlış. Bu böyle olmamalı. Bunun yanlış olduğunu bileceksiniz. İze dükketil ardu dekken dekke. Yani yeryüzü paramparça olduğu zaman siz bunu bileceksiniz. Bunun yanlış olduğunu göreceksiniz.
Evet. Kelle ize dükketil ardu dekken dekken. Yani bu böyle olmamalı. Bu yaptığınız yanlış. Yani ve yanlış olduğunu eninde sonunda göreceksiniz, öğreneceksiniz. İze dükketil ardu dekken dekke. Yani yer dağılıp böyle yer paramparça olduğu zaman. Başka ve câe rabbuke, Rabbinin emri geldiği zaman. Başka vel meleku, melekler saffen saffe, saf saf melekler gelip saf saf dizildiğinde, yani kıyamet günü olaylarını anlatıyor Allah. Bu işlerin ne kadar yanlış olduğunu göreceksiniz. Başka veci'e yevme izin bi cehennem, o gün cehennem getirilecek yevme izin. Evet, veci'e yevme izin bi cehennem, o gün cehennem getirilecek. Yevme izin, o gün yetezekkerul insanu, insan ne yapacak? İnsan o gün evet hatırlayacak. Yani hatırlayacaktır. Ancak ve enne lehu zikra, ancak hatırlamanın ona ne faydası var? Hiçbir faydası yok. Hiçbir faydası olmayacak. Ve enne lehu zikra. Bu düşüncenin, bu hatırlamanın bir faydası olmayacak. Yakulu, şöyle diyecek. Ya leyteni, keşke kaddemtu li hayati, keşke ahiret hayatım için önceden bir şeyler yapmış olsaydım, bir şeyler gönderseydim. Kaddemtu, gönderseydim, li hayati, bu hayatım için, ahiret hayatım için bir şeyler yapsaydım, iyilik yapsaydım, iman edip salih amel işleseydim. Feyume izin, o gün la yuazzibu azabehu ahad. Kimse o gün Allah'ın vereceği cezayı kimse veremez. Evet. Feyume izin la yuazzibu azabehu ahad. Hiç kimse onun gibi bir azap çekmeyecek. Allah'ın ona vereceği azabı kimse veremez. Ve la yuthiqu vethaqahu ahad. Yüce Allah'ın onu bağladığı gibi kimse bağlayamayacak. Allahu Ekber. Allah korusun. Ya eyyetühen nefsul mutmainne. Ey imanla huzura kavuşmuş olan insan. Nefs demek canlı demek, insan demek. El mutmainne, yani böyle huzura kavuşmuş insan. Neyle huzura kavuşur insan? İmanla, salih amelle. İrci'i ila rabbiki, Rabbine dön. Radiyeten mardiye. Radiyeten, sen ondan razı, mardiye. Yüce Allah da senden razı olacak şekilde dön. Yani Rabbine dön, maksat nedir? Rabbinin sevabına dön. Rabbinin sana vereceği o mükafata dön. Evet, radiyeten mardiye. Yüce Allah Senden hoşnut olacak bir şekilde, sen de ondan hoşnut olacak bir şekilde Rabbine dön. Tabii ki bu söz, hani bazı müfessirler insan son nefesini verirken melekler tarafından Ya eyyetühen nefsul mutmainne irci'i ila rabbiki radiyeten mardiyye fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Bu söz o son nefeste verileceğini ifade ediyorlar. Bazıları ölümden sonra, yani dirildikten sonra kıyamet günü bu söze Müslüman muhatap olacağını ifade ediyor. Evet, bu güzel bir müjde. Evet, Yüce Allah'tan sen razı olacaksın. Çünkü karşılığını göreceksin. Allah da senden razı olacak. Çünkü Yüce Allah'ın emirlerini yerine getirmişsin. Fedhuli fi ibadi, iyi kullarımın arasına gir. Vedhuli cenneti, ve cennetime gir. Yüce Rabbim cümlemizi bu güzel hitapla muhatap olanlardan eylesin. Bu müjdeyi alanlardan eylesin. Amin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Evet kardeşlerim, bir sonraki dersimiz Beled Suresi. İnşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik hepinize hayırlı günler diliyorum.